Şu an Yalova'da e, Teşvikiye'deyiz. Çınarcık'ın bir beldesi. E, burada Erikli Barajı var. Çifte Şelale. Baraj diyorum, özür dilerim, düzeltiyorum. Çifte Şelale var. E, burası yayla diye geçiyor. Çok güzel doğa harikası bir yer. Bugün orayla alakalı size çekimler yapmak istiyoruz. E, kıymetli eşimle beraber. Şu an gidiş güzergahı üzerindeyiz. E, aynı zamanda bu yaylanın olduğu bölümde, Çifte Şelale'nin bulunduğu bölümde e, bir küçük göl, bir de büyük gölde iki tane daha e, gösterebileceğimiz, sizlerle buluşturabileceğimiz doğa harikası yerlerimiz var.
Bir kilometre sonra sağdan gidin.
Zaman bulursak buraların çekimlerini tamamlamak istiyoruz. Sizlerle paylaşmak istiyoruz. Umarım bizim için de sizin için de keyifli bir gün, keyifli bir seyir olur. Şimdilik hoşça kalın.
İstersen bir deneyelim böyle girmeyi.
Buradan mıydı ya?
Böyle bir giriliyordu sanki. Bir gir.
Bence böyle değildi ya.
Bayrak falan asılı içeri.
Neyse, böyle de olabilir şimdi. İddia etmeyeceğim.
Ee, hani bana yer?
Hayatım sen iki ayağını şöyle bir sağ bir sol yap.
Merhabalar canım.
Merhabalar. Burası da
Teşvikiye'ye hoş geldiniz.
burası da bizim çocukken kaçıp
<laughs>
kendimi dinlediğim bir yerdi. Evet arkadaşlar, bugün Yalova Çınarcık Teşvikiye Erikli Yaylası, Erikli Şelalesi'nin olduğu bölümdeyiz. Aslında şelaleye kadar çıkmak istiyordum ama e, yani koşulların çok uygun olduğunu düşünmediğim için yarıda bıraktım. Burada şu an sizlerle sohbet tadında e, bir anı paylaşmanın heyecanıyla doluyum. Evet hayatım. Bugünkü konumuz aslında bizim e, İstanbul'dan, şehir telaşından, şehir koşturmasından, trafiğinden tutun, sesinden, monotonluğundan kaçış hikayemiz. Nereye kaçış hikayemiz hayatım?
Şile'ye. Aslında biz evleneli altı sene oldu ama belki de evlenmeden öncesinden beri, yani ilk tanıştığımız zamanlardan beri hep böyle bir yeşillikler içinde yaşama, bir doğanın içinde olma gibi isteklerimiz, taleplerimiz vardı. Değil mi?
Yani vardı, her zaman vardı.
Her zaman vardı ama
Aslında oturduğumuz, ilk oturduğumuz yer de doğayla kentin ortası bir yerdi zaten.
evet. İşte biraz iş, biraz mecburiyetler, biraz insanların eee, giydirdiği kılıflar, birbirimize biçtiğimiz şeyler işte. Hani evlenince hep standarttır ya. Hemen bir iş bul, çalış, evini dört dörtlük bir ev kur. İşte masasından sandalyesine, mutfak malzemesinden her şeyine kadar işte hazırla. Gir içine, otur, çalış, paranı kazan, harca, ye gibi bir e, normları var toplumun, yani bizim Türk toplumunun.
Aslında Türkiye standart.
Başka ülkelerde de var ya da yok bilmiyoruz ama bizde var.
Ya şöyle bir durum var. Yani,
Mesela mutfağında kadınlar arasında air fryer'ın eksikse aa şey gibisin böyle. Ucube gibisin. <laughs> Yani biz hep bu normlardan uzaktık aslında.
yani bu
Şile'ye taşınma veya başka bir yer anlamında hep böyle bir arayış içerisindeydik evlendiğimizden beri. İkimiz de doğayı, tatili, gezmeyi, özellikle doğa tatilini çok seven iki insan olduğumuz için bu paydada buluşmuş olduk. Güzel oldu. Bu sene artık özellikle Hasan'ın sayesinde yani ben biraz daha kendimi tetikleyip işi bırakıp onun istediği yolda, biraz da Hasan'ın çizdiği yolda
hani o
ilerlemeye.
yani bizim iki bin on sekizde e, evlilik sürecimiz başlamış oldu. İşin gerçeği. E, tahmin edebilirsiniz aslında çok Böyle tahmin edilmeyecek bir tarih değil. on dokuz sıfır yedi'de evlendik biz eşimle. Ondan sonra birlikteliğimiz, hayat serüvenimiz, yoldaşlığımız, arkadaşlığımız, eee, birlikteliğimiz başlamış oldu. Akabinde, e, çocuğumuzun müjdesini aldık iki bin yirmi senesinde. Tabii biz iki bin yirmi senesinde ilk oturduğumuz yerden de, e, Avrupa yakasından Anadolu yakasına geldik ki ben doğma büyüme Anadolu yakasında oturmuştum. E, öyle bir serüvenimiz olmuştu. Akabinde çocuğumuz da olunca, e, yani bulunduğumuz, ben şehir hayatından zaten devamlı, e, şikayetçi olan bir adamım. Eşime de bunları söylüyordum. Eşim de zaten aynı fikirdeydi ama eşimin, e, kendince sebepleri, kendince, e, nedenleri oluyordu. Özellikle iş hayatıyla alakalı. İşte şu zaman, bu zaman, şu zaman, bu zaman derken ben kendi şartlarımı oluşturdum. E, kendi koşullarım artık evet gidebilirsiniz, e, mesajını bana vermeye başlamıştı. Ben de bunu değerlendirmek istedim. Eşimle konuştum. Dedim ki böyle yapalım, şöyle yapalım. Sağ olsun o da destek verdi. Akabinde bir karar aldık. Öncelikle eşim işi bıraktı. Sonrasında biz neresi olur diye düşünüyorduk. Benim kendi çalışma sahamın da içinde olduğu Şile'yi tercih ettik. Hem doğa hem de yine de, e, kısmen de olsa bir kent hayatı da size sunuyor. İhtiyaçlarınız açısından, sosyal dürtüleri açısından. Ki ben çok sosyal dürtüyü böyle kentte arayan değil, kendi isteklerim doğrultusunda, e, oluşturan bir adamım. Velhasıl, e, Şile'de de yerimizi bulduk. Kiracı olarak gidiyoruz. Ev sahibimiz de Allah bozmasın çok iyi niyetli, çok iyi bir insan. Onunla beraber anlaştık. Şimdi üç beş böyle ufak tefek şeyler kaldı. Yeni bir daire yapıyor. Yeni bir, e, müstakil bir ev yapıyor. E, eksiklerini tamamlıyor. E, muhtemelen bayram sonrası biz taşınmış olacağız. Allah nasip ederse. Bununla beraber gerçekten yeni bir serüven başlayacak. Yeni bir hikaye yazmak istiyoruz. E, bunu da sadece böyle işte kamerayla şunu çektik, bunu çektik değil de e, biz gerçekten çok farklı şeyler planlayıp çok farklı şeyler yapmayı arzu ediyoruz. Umarım düşündüklerimiz hayata geçer. Hayata geçirdiklerimizi de sizler çok beğenirsiniz. Sizlere de bir faydası olur. E, ben bunun arzusu içindeyim. Bunun heyecanı içindeyim. Nisan on beşten sonra Şile'ye taşındıktan sonra e, videolarımız, sizler olan paylaşımlarımız, içerikleri, sizlere katmak istediklerimiz, katmayı arzu ettiklerimiz, biz bir aile gibi bunları istişare ederek sizlerin yönlendirmesiyle, sizlerin istekleriyle nerede eksiklerimiz, nerede isteklerimiz, nerede bilgilenmek, e, istediğimiz şeyler varsa bu hususlarda çalışmalar yapmak istiyoruz. Biz de, e, bunun içine bir konsept koymak istiyoruz. Yani doğaçlamanın yanında bir konsepti daha olacak. İlginç bir şeyler yapmayı planlıyoruz işin aslı. Umarım başarılı oluruz.
Bunun dışında ben de kendimi şöyle çok kısa bir tanıtayım. Ben e, doğma büyüme Kadıköylüyüm. Fikirtepeliyim. E, çocukluğum, gençliğim, neredeyse hayatımın tamamı orada geçti. Ta ki kentsel dönüşümle yıkılana kadar. Ki ondan sonra da orada geçti. E, ben kendim arsa yatırım danışmanlığı yapıyorum. Şile, Ağva, Kandıra bölgesinde e, özellikle olmak üzere ve Sakarya Kaynarca bu bölgede arsa yatırım danışmanlığı yapıyorum. Yine işim toprakla, işim yine doğayla. İnsanları da yönlendirirken inanın e, bu yönde e, ilerletmeyi arzu ediyorum. Çünkü ben toprağın işlenmesi gerektiğini, alınan toprağın gerçekten insanların geleceğini kurtarabilecek yegane şey olduğunu anlatıyorum. Burada tabii ki yatırımlar önemli. İnsanlar özellikle bu ekonomik koşullarda paralarını kaybetmemek istiyor ve üzerine koyabilmek istiyor. Çünkü enflasyon diye bir gerçek var. Faizler var. Doların artışı var. Kur dengesizliği var vesaire vesaire birçok sebep var. Ee, insanların hem bu isteklerini karşılayan hem de hayatsal fonksiyonları olan hem barınmayı hem beslenmeyi sağlayabilecek yegane yatırım unsuru toprak, arazi olduğu için herhalde ben de zaten doğayı çok sevdiğim için benim için öncelikli bir meslek olmuş. İyi ki de bu mesleği yapıyorum. Böyle de videolarımız olacak, böyle de paylaşımlarımız olacak. Bu da aslında bu e, anlatmamdaki sebebin e, arkasında konseptimiz içinde bu yönlü de bazı şeyler olacak. Bunları da planlıyorum. Ben kendi alanımı planlıyorum, eşim kendi alanını planlıyor. Bunları birleştirip ortaya bir şey çıkartmak istiyoruz ve bu ortaya çıkarttığımız şeyi de sizlerle paylaşıp sizlerle rutuşlamak istiyoruz. Neresinde eksik var, neresinde ne istekleriniz var, sizden ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? Bize söylemenizi, bizlere danışma, bizlere anlatmanızı rica edeceğiz. Tabii ondan sonrasında biz de artık kabı bir şekillendirip akabinde evet budur dediğimizde onun üzerine katıp onu geliştirmenin yoluna gideceğiz. Onun yollarını arayacağız. Umarım güzel bir birliktelik olur, güzel bir başlangıç olur. Ben e, arzu ediyorum ki e, başarılı olacağız. Bu başarıdan kastım da gerçekten keyif vereceğiz. Yani e, bağımlı olabilirsiniz. Öylesine güzel, öylesine içerikli, öylesine detaylı, öylesine bilgi e, içinde barındıran e, paylaşımlar yapmayı arzu ediyoruz. Çocuklarımız için de aslında ayrı bir e, paylaşım düşüncemiz var. Bunlar için de planlamam var. Umarım e, biz öncelikle bir başlangıcımızı yapalım. E, kendimiz planladığımız doğrultuda bunları gün ve gün, an ve an sizlerle paylaşarak ilerlersek mutlaka bir durum bir şekilde gelecektir. Başarılı olacağımızı düşünüyorum. Sizlerle daha güzel olacağını düşünüyorum.
Umarım böyle olur. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada hava da çok güzel. Doğa ayrı bir güzel. Manzara çok güzel. Her şey çok güzel. Her şey gönlünüzce olsun ve çok güzel olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hayat.
İnsanoğlu yaratılış sebebiyle her zaman doğaya, tabiata eee, daha yakındır. Ya da bilmiyorum, bazılarımız daha yakın, bazılarımız daha uzak. Kimimiz bir solucandan, böcekten çok korkarken kimimiz ona sevgiyle bakıp yaklaşabilir. Biz sevgiyle bakıp yaklaşanlardanız. Çocuğumuzu da bu düsturda yetiştirmeye çalışan insanlarız. Her zaman doğanın içinde, tabiatın içerisinde olmayı seven bir ikiliyiz Hasan'la ben. Dolayısıyla bu hayatımızı, günlük rutinlerimizi, gittiğimiz, gezdiğimiz güzel yerleri, hayatımızda yapacağımız yeni değişiklikleri, şehir hayatından köy hayatına geçiş serüvenimizdeki ilk adımlarımızın hepsini kayda alıp kendi sayfamızda paylaşıp çocuğumuza da geleceğinde vay be neler yapmışız ailece diyecek e, hatıralar bırakmak ve birlikte nelerin üstesinden geldiğimizi, geleceğimizi ona da bir şekilde aktarabilmek, ona da bu sevgiyi, bu doğayı, köy hayatını vesaire hepsini aşılayabilmek için e, bugün itibariyle İstanbul'dan Şile'ye taşınma serüvenimizde, orada yapacağımız yeni e, evin tadilatlarından bahçedeki yapacağımız işlere hepsini anlatmak ve paylaşmak istiyoruz. Hepsini kayıt altına alıp sizlere de sunmak istiyoruz. Tabii bu çok acemilik içereceği için sizlerden de yardım bekliyoruz. Örneğin bir domates nasıl yetiştirilir elbette iyi kötü hepimiz biliyoruz ama işte bir lahananın üzerine gelen böceği, e, zararlıları vesaire nasıl alt edeceğiz, nasıl baş edeceğiz bunlarla, hepsi için fikir istişare halinde olmak istiyoruz. Bize bunlarda yorumlarla, beğenilerle destek olur. Abone olarak bize, sayfamıza destek olursanız bu attığımız ilk adımda sizler de yanımızda olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Buraya iki ay sonra tekrar gelmeyi düşünüyoruz sezonu açıldığında. Umarım buralar yeniden çeki düzen verilmiş olur. Ailece kalabalık. Öncesi sonrası videosu olur bizim için de. Daha güzel bir vaziyette görmeyi umuyoruz. Hoşça kalın.